Hemeci, cevap frak okula gideceğim. Geç kalmayayım sen. Günaydın. Yine benden önce uyarmışsınız. giyini giymesen de, de olur. Bu da apartmanı. Bir futbol topu olsaydı kolay kolay patlar mıydı? bir bel gelsin. Dur Araba, Bir alalım şu kolyeyi. Gel gel, Bana bir varacağım. Bilmem. Alır mı herhalde bir şey? Bizimkiler bana bir ay önce söz verdi. Bana bisiklet alacaklar. Ama senin zayıfın vardı. Babam bilmiyor mu? Biliyor. Yine de bana söz verdiler. Alacaklar. Hadi hadi geç kalmayalım. Hadi. Değil mi? Her değil koşalım. <laughs> Bu tatilde gezin, tozun, eğlenin. Çünkü hepiniz bu tatili hak ettiniz. Oyun oynarken kendinizi kaptırıp her şeyi unutmayın. Soğuk su içmeyin. Çok terlemeyin. Ara sırada kitap okumayı ihmal etmeyin. Aferin Cevher. Teşekkür, teşekkür ederim. Başarıların devamını dilerim. Ayşe Pek. <laughs> Baba okul bitti Annelerimizi aldık Ver bakalım Güzel çok güzel Kaç ay okul tatili olacak Üç ay Güzel <laughs> çok <laughs> <laughs> <laughs>

sana bir hediye almıştı. Ne? Hediye mi? Evet. Sadece sana aldı. Artık karne hediyesi mi? Başka bir şey mi? Onu bilmiyorum. Ne? Karne hediyesi mi? Ha şurada olacaktı. Dur getiriyorum. Al bak işte hediyem burada Cevher. Hani nerede? İşte bu. Babam sana hep yeni bir çaba vardı. Karne hediyesi. Hı? Ne? Karne hediyesi mi? Why, bear Can't yes, never?